Evet, merak ettikleriniz bölümündeyiz. Bana neredeyse her gün soru geliyor. Özlem Hanım, kripto parayla ne yapayım, hangi kriptoyu alayım söyleyin bana diye. Sanki böyle ben bir tane kripto söyleyeceğim, ertesi günü herkes zengin olacak. O yüzden hemen bir dikkat çekiyor olmak istiyorum kripto ile ilgili, kripto paralarla ilgili. Bir, kripto para alıp satma olayı bir oyun değildir. O yüzden burada aman arkadaştan tüyo aldım, şundan tüyo aldım, bundan tüyo aldımla sakın hareket etmeyin. Bu bir. İki, kredi çekip kripto para almayın. Kredi çekip nereye gideceği belli olmayan bir yatırım yapmayın. Çünkü kredinin faizi belli, ne geri ödemeniz gerektiği belli ama yatırımın nereye gideceği belli değil. Üç, bir varlığınızı satıp kripto para almayın. Çok bana ulaşanlar var. Arabamı sattım, evimi ipotek ettim, bunu yaptım diye. Aman aman lütfen çok dikkat, tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Bu ayarları yapmak zorundayım. Çünkü sizlerden bununla ilgili çok bilgi alıyorum. Ve kripto para ile ilgili eğer siz bir yatırım yapacaksanız burada doğru yerde olması çok önemli. Doğru borsayı seçmeniz, araştırmanız, nereye koyduğunuz çok önemli. Beşinci olarak da diyelim ki sizin 100 liranız var. En fazla bunun 5 lirasını, bu da birikime gidebilecek, yatırıma gidebilecek bir 100 liradan bahsediyorum. En fazla 5 lirasını koyun, daha fazlasını koymayın. Çünkü çok çok riskli. Burada ben alın ya da almayın demiyorum. Yatırım kararlarınızda biliyorsunuz karışmıyorum. Sadece bu konuda özellikle uyarma ihtiyacı hissediyorum. Benden söylemesi.